Sevgili Uludağ TV izleyicileri, bir Sivil Gündem programında yine birlikteyiz. Bugün konuğumuz Bursa'da merkezi olan ve Bursa'da kurulan, Türkiye genelinde dalga dalga yayılan yeni bir sendikamız var. Gerçi bir yıl önce yola çıktılar. Bu sendikamız Tarafsız Etik Kamu Görevlileri Sendikası ve Genel Başkan Vekili Sayın Ahmet Süleyman Güler'le sendikanın kuruluşunu, faaliyetlerini ve hedeflerini program boyunca görüşeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Başkanım, sizi kısaca bir tanıyalım, öyle başlayalım isterseniz.
Tabii.
Ahmet Süleyman Güler kimdir öncelikle? Bir tanıyalım sizi.
Tabii, teşekkür ederim. Ben 2014 yılından beri kamuda görevliyim. Aslen Elazığlıyım. Şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışmaktayım. Aynı zamanda da Tarafsız Etik Kamu Görevlileri Sendikası'nın Genel Başkan Vekilliğini yürütüyorum şu anda.
Çok teşekkür ederim. Bize biraz sendikanızdan bahseder misiniz? Tarafsız Etik Kamu Görevlileri Sendikası ne zaman kuruldu ve kurulma aşamasında hangi yolları kat ettiniz? Bursa'da ve Türkiye'deki sendikanın çalışmalarını, faaliyetlerini ve geldiği noktayı kısaca bir özetleyebilir miyiz?
Tabii, kısaca özetleyeyim ben size. Biz 17 Kasım 2021 tarihinde kurulduk. Tabii ama kuruluş çalışmalarımız 2-3 sene öncesine dayanıyordu. Tabii bu kuruluş çalışmaları sırasında bizler sendikacılık adına bazı sorunlar görmüştük ki bizim gibi birçok arkadaşımız öncü olmuştu bu kuruluşa. Daha sonrasında aslına bakarsanız bunun en son artık kurma çalışmalarımızdaki amacımız şuydu. 6. dönem toplu sözleşmeleri sırasında bir madde koyulmuştu, 23. madde. Burada aslına bakarsanız bir yandan sendikacılığı teşvik ederken bir yandan da örgütlenme açısından kısıtlılık getirecek bir düzenlemeydi bu. %1'lik kotası koyulmuştu sendika teşviki alan memurlar için. Biz buna aslına bakarsanız tepki olarak kurulduk ve de sendikalaşmanın siyasi olmaması gerektiğini savunduğumuz için kurulduk. O açıdan biz 17 Kasım günü 2021 tarihinde kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Zaten bu kuruluş tarihimizden yaklaşık 1,5 ay sonra da 29 Aralık 2021 tarihinde de Danıştay 12. Dairesi tarafından bu düzenleme haksız olduğu gerekçesiyle yürütmeyi durdurma kararı verilerek kaldırıldı ve hem biz hem de bizim gibi yeni kurulan ya da yeni kurulmuş bütün sendikalar bu haksızlıktan kurtulmuş oldular. Kurucu Genel Başkanımız Mikail Duran'dır. Diğer genel başkanlarımız alanındaki ve kurumlarında gerçekten yetkin kişiler. Hem genç hem tecrübeli bir ekibiz. Burada da Eczacı Seher Ertan bizim genel başkan yardımcılarımızdan, Doktor Mustafa Osman Cengiz genel başkan yardımcılarımızdan, Adalet Bakanlığı'nda görevli Mert Gürbüzler, gene Eczacı Nedim Numan Çağan ve AFAD'da görevli Halil İbrahim Aydın da diğer genel başkan yardımcısı arkadaşlarımız.
Bizler şu an için yaklaşık 19-20 ilde teşkilatlanmayı bitirdik. Yeni kurulmuş bir sendikayız. Geçtiğimiz hafta birinci yılımızı hatta kutladık. Üye potansiyel olarak da genel merkezi Bursa'da olan tek sendika olduğumuz için Bursa'da gerçekten iyi bir durumdayız. Hatta birçok kurumda da yetki için gayet de iddialıyız, öyle söyleyelim. Onun dışında biz şöyle etkinliklerimiz oldu. Mesela 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda tüm kamu çalışanlarına, yani üyemiz olsun olmasın tüm kamu çalışanlarına kitap hediyelerinde bulunduk. Mesela örnek veriyorum, Kadınlar Günü'nde Virginia Woolf'un bir kitabını vermiştik tüm çalışanlarımıza bugünün anlam ve önemine hitaben. 29 Ekim'de de Nutuk kitabımızı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bir nevi yol gösterici olan bu kitabı tüm kamu çalışanlarıyla elimizden gelince paylaşmaya çalıştık. Onun dışında diğer mesleki özel günlerde de çalışanlarımızın, kamu personelimizin yanında olduk. Ayrıca sadece bugünlerde değil, çalışma hayatından stresinden etkilenen tüm üyelerimiz için de örnek veriyorum, geçtiğimiz yaz aylarında bir İstanbul gezisi yapmıştık. Yani hem özlük hakları anlamında hem de bu özel günlerde çalışanımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde kısaca özetleyebilirim size.
Sayın Başkan, şimdi tabii Türkiye'de birçok sendika var. Tabelalar, isimleri farklı ama belli bir ideolojik görüşlerin güdümünde olan sendikalar var. İşte hükümete yakın, hükümete muhalif, işte ya da atıyorum işte ülkücü görüşe yakın sendika, işte şu görüşe yakın sendika. Birçok sendikaları görüyoruz. Her ne kadar biz işte şu sendika izliyorlarsa da bir ideolojik görüşün güdümünde hareket ediyorlar. Buradan hareketle şunu sormak istiyorum. Bağımsız Etik Kamu Görevlileri Sendikası, yani sizin böyle bir herhangi bir ideolojik görüş doğrultusunda mı hareket ediyorsunuz, yoksa gerçekten objektif, bağımsız, nasıl diyelim, ortaya karışık, herkesin geldiği çatı mı oluşturmaya çalışıyorsunuz?
Yani bizim zaten kuruluş amaçlarımız içerisinde de bu yere oluyor.
Nedir yani?
Yani bizim zaten kuruluş amaçlarımızda belirttiğimiz üzere birçok kamu çalışanının şu anda müzdarip olduğu bir sıkıntı var. Nedir o? Belli başlı sendikalar gerçekten de sizin bahsettiğiniz gibi siyasal yapıların bir arka bahçesi gibi hareket etmeye başladı. Ve birçok sendika üyesi olan arkadaşlarımız da bunlardan rahatsızdı. Bizim ismimizden de anlaşılacağı üzere tarafsız ve etik bir duruş sergilemek istiyoruz ve bu açıdan da bizim herhangi bir siyasi mecraya ya da tarafa herhangi bir yakınlığımız bulunmuyor. Üyelerimizin de herhangi bir siyasi ideolojik için bize üye olduğu bir tarafta değiliz. Onu baştan söylemek istiyorum. Bizler sadece gerçekten sendikacılık yapmak için bu işe giriştik. Ve gerçekten de hak ve kazanımlarımızı bu yönde herhangi bir siyasi güdümün altına girmeden kazanmak istiyoruz. O yüzden de kendi yağımızda kavruluyoruz aslında, öyle söyleyeyim size.
Belki çalışmalarımız, büyümemiz biraz ağır olabiliyor ama çok sağlam adımlar atıyoruz ki bunun geri dönüşümlerini de alıyoruz. Örnek veriyorum, biz üyemiz olsun olmasın tüm kurumlarda bir istek talep formu dağıtıyoruz. Oradaki kurumların sıkıntılarını ve taleplerini almak adına. Bizim oradan aldığımız en iyi dönüşlerden bir tanesi zaten bahsettiğiniz konu. Yani bize herhangi bir şekilde herhangi bir siyasi dayanağımız olmaması dolayısıyla gerçekten sıcak bakıyorlar. O açıdan biz de o durumdan biraz rahatsızız açıkçası. Ama dediğim gibi bizim herhangi bir şekilde ne bugün ne de bundan sonra herhangi bir siyasi ideolojinin tarafı olmayacağımızı çok rahatlıkla beyan edebilirim size.
Sayın Başkan, tabii bir yıldır çalışıyorsunuz. Sendika faaliyetleriniz iyi gidiyor. Ağır da olsa ama sessiz ve derinden geliyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki yani sendikalar bildiğim kadarıyla yetkili sendika olması halinde daha çok ilgi görüyorlar. Yetkili herhangi bir kurumda, X bir kurumda, Bursa'da veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde yetkili sendika olabilme adına şu an geldiğiniz nokta nedir?
Şu an şöyle söyleyeyim, şu an Bursa'da, Bursa özelinde konuşursak özellikle gerçekten 2-3 kurumda, hatta isim de zikredebilirim size.
Tabii buyurun.
Göç İdaresi olsun, onun dışında Sosyal Güvenlik Kurumu olsun, bu gibi kurumlarda, Bölge İdare Mahkemesi olsun, bu gibi kurumlarda gerçekten iddialıyız ve yetkiyi alma noktasında gerçekten iyi adımlarla devam ediyoruz yolumuza. Ki oradaki yaptığımız saha çalışmalarında da, geri dönüşlerde de arkadaşlarımız sağ olsunlar bizlere desteklerini esirgemiyorlar. Ben sadece bu bahsettiğim 2-3 kurumda değil, diğer kurumlarda da gerek Bursa'da gerekse Türkiye'deki diğer illerde de bu şekilde yetkiyi alma noktasında kısa zamanda yola kat edeceğimize inanıyorum zaten.
Sayın Başkan, tabii sendikal halk demokrasinin en önemli motiflerinden bir tanesi.
Doğru.
Çünkü örgütlü toplumlar, özellikle örgütlü derken bu örgütlerin başına sendikalar geliyor. Dolayısıyla çalışan açısından sendika çok önemli. Sendika görevlileri, sendika kuranlar, sendikayla tabii ki bunun bir de gönülden fedakarlık yaparak hizmet ettiğiniz bir alanı var.
Muhakkak.
Çalışanların tamamına bu sendikanın önemini tam olarak tamam ya işte asbelkader şu sendikaya üye olayım, kurtulayım değil de hangi sendika nasıl çalışıyor? Çalışanlar bunu yakından takip ediyorlar mı? Ya da sendikalar çalışanların haklarını yeterince ikili görüşmelerde, onlarla ne bileyim seminer şeklinde ya da farklı toplantılarda çalışanlar yeterince sizce bilgilendiriliyorlar mı?
O konuda bazı sıkıntılar var. Doğru söylüyorsunuz. Güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Daha hatta geçtiğimiz günlerde birkaç kurumdan bize bu yönde geri dönüşler aldık. Sendika üyesi olduktan sonra bir daha çalışanının yanına uğramayan, kamu personelinin yanına uğramayan sendika temsilcileri var.
Yani bunlar bir yerden sonra üye almadan önce belli vaatlerle bu kişileri kendilerine üye yapıyorlar. Ama daha sonrasında herhangi bir mali ya da özel haklarına dokunacak herhangi bir girişimde bulunmadan sessiz sedasız sendikacılık yaparak devam ediyorlar. Bizler aktif sendikacılık yürütüyoruz. Nasıl? Örnek veriyorum, biz henüz 3. kuruluş ayımız olmasına rağmen geçtiğimiz yıl 3 aylık bir sendika olarak birçok kurumda, örnek veriyorum yemek sorunu olsun, çalışanların diğer özlük hakları ya da mali hakları olsun, sosyal haklarıyla ilgili olsun birçok kazanım elde ettik. Ve daha dediğim gibi bu 3-4 aylık süreç içerisinde yaptık. Yani demek istediğim şu, birçok sendika aslında bu işin üzerine değinirlerse kazanamayacakları bir hak kazanımı ya da sosyal hak yok.
Evet.
Yeter ki istesinler.
Yeter ki istesinler. Sayın Başkan, tabii ben aklıma gelen bütün soruları soruyorum ama görüyorum ki sizin de notlarınız var.
Evet.
O notlardan hareketle sendikayla ilgili, sendikanızla ilgili telaffuz etmek istediğiniz konu başlıkları varsa buyurun alalım onları.
Tabii, teşekkür ederim. Şu an gündemde olan biliyorsunuz kamudaki 4 belediyenin kadroya geçirilme konusu var. Ki geçtiğimiz gün içerisinde de Çalışma Bakanımız buna ilişkin bir açıklama yayınladı. Umuyoruz ki bu önümüzdeki pazartesi günü Cumhurbaşkanlığı kabinesinde bu konu nihayete erir. O şekilde bilgilendirdiler çünkü. Ama tabii burada kadronun verilmesi yeterli değil. Bu 4 belli kadroya geçecek olan arkadaşlarımızın geriye dönük birçok hakları var. Biz bu hakların da gerek özlük hakları anlamında gerek de kadroya girdikten sonra tayin, görevde yükselme gibi hakların da verilmesini, yani bir kazanım sağlarken bir daha bunun herhangi bir seçim ya da herhangi bir konuya malzeme edilmeden tek kalemde, tek seferde çözülmesini talep ediyoruz. Ki bunun için de girişimlerimizi bugüne kadar yürüttük. Bildiğiniz gibi 3600 ek gösterge sorunu var şu an ülkede.
Evet.
6. dönem toplu sözleşmede herkese verileceği beyan edilmişken daha sonrasında bununla ilgili mağdur edilen bazı kısımlar var. Ki bununla ilgili de en önemli iki kısımdan birincisi yönetim hizmetleri grubunda yer alan ve yaklaşık 30 bin kişilik bir kamu şefleri ünvanındaki arkadaşlarımız yönetim grubu hizmetlerinde olmalarına rağmen, yönetici pozisyonda olmalarına rağmen 3600 ek göstergeden mahrum bırakıldı. Biz aynı şekilde onların da sadece 3600 göstergesi değil, hatta kamu görevlisinin, kamu şeflerimizin eşit işe eşit ücret anlamında farklı kurumlardaki aynı ünvanlı insanların da aldığı maaşlarda bir hak kaybı görüyoruz. Bunların da giderilmesini temenni ediyoruz. Aynı zamanda diğer 3600'den mahrum bırakılan memur ve BHKY sınıfındaki arkadaşlarımızın da 3600 mağduriyetinin giderilmesini talep ettik ve bundan sonra da edeceğiz, takipçisi olacağız. Gene gündemde örnek verilmek gerekirse şu anda son günlerde özellikle memurların belli bir atama sürecinden sonra yaşadıkları illeri değiştirdikleri zaman kira ve lojman sıkıntıları oluyor. Ki günümüz şartlarında, günümüz enflasyon sınırlarında bildiğiniz gibi kira fiyatları da Memur için bayağı sıkıntı verici oluyor.
Evet.
Biz bununla ilgili gerek kurumlara gerekse de devletimize şöyle bir çağrıda bulunmuştuk geçtiğimiz günlerde. Lojman ya da kira yardımı sağlanması gerekiyor. Çünkü günümüz enflasyon şartlarında gerçekten çok zor durumdalar bu şekilde faydalanan arkadaşlarımız. Gene yemek ücretlerinde şu aralar çok büyük sıkıntılar var. Gene enflasyona bağlı olarak bazı kurumlarda hiç yemek hizmeti verilmiyor. Bazı kurumlarda da devletin sağladığı yemek ücretlerinde yeterli gelmiyor ve kamu çalışanı üzerinde de bu bir yük oluyor. Onun dışında banka promosyonu var. Hala banka promosyonlarında güncellenmeyen kurumlar var. AFAD gibi. Bunların da bir an önce aslına bakarsanız güncellenmesi, güncellenemiyorsa da ki daha geçtiğimiz günlerde Bursa'da biz de gözlemci olarak katıldık. Promosyon güncellenmesi için yeni bir ihale yapıldı valilik tarafından. Güncellenmiyorsa feshedilerek gerekli cezai şartların ödenerek yeni bankalarla anlaşması sağlanabiliyor çok rahat bir şekilde. Tabii burada şuna da değinmek gerekiyor. Banka promosyonları yapılırken de bizim gördüğümüz eksik şu, yani hukuksal anlamda biz bu konuda bayağı bir destek aldık çünkü. Bu sözleşmelerin içerisinde memuru koruyacak herhangi bir madde konulmuyor. Konulmadığı için de memurlarımız bununla ilişkin bir şikayeti ya da hak kaybı olduğu zaman haliyle bir hak talebinde bulunamıyorlar ve bu şekilde de mağdur ediliyorlar. Onun dışında yine kurum bazında gidersek, örnek veriyorum şu anda yine gündemde olan bir EYT hazırlığı var. EYT ile beraber yapılandırma da planlanıyor Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından. Hal böyle olunca da bildiğiniz gibi EYT zamanına yaklaştığını bütün vatandaşlarımız bildiği için de şu andan da SGK'da önemli derecede yoğunluklar arttı çalışanlar için. Geçtiğimiz yıllarda havuz parası olsun ya da örnek veriyorum yapılandırma dönemlerinde şifahen yapılan ödemeler kaldırılmıştı. Biz tekrar bu EYT ile beraber özellikle artacak SGK çalışanların üzerindeki yükün bir nebze hafifletilmesi anlamında bir ek ödeme talebinde bulunduk Sosyal Güvenlik Kurumu ve bunun da verilmesi gerektiğini savunuyoruz. Bildiğiniz gibi gene gündem çok yoğun ülkemizde, bir göçmen sorunumuz var. Düzensiz göçmenlerin biliyorsunuz Türkiye'de yaklaşık 3,5-4 milyonu aştığı resmi sayılara göre bildirilmişti ve bu düzensiz göçmenlerle ilgili de ya da vatansız sığınmacılarla ilgili de göç idaresi müdürlüklerimiz var. Bu işlemlerin, iş ve işlemlerini yürüten. Gerçekten onların da iş yükleri son zamanlarda çok arttı. Ve 2013 yılında kuruldu bu kurumlar, göç idareleri. Ona rağmen 2013 yılından bu yana herhangi bir görevde yükselme sınavları olsun ya da herhangi bir ücretlerinde iyileştirme olsun yapılmadı. Normal toplu sözleşmelerinin dışında. Onların da bu yönlü talepleri var. Onların da haklı talepleri var. Onların da göz ardı edilmemesini temenni ediyoruz. Ayrıca bir şeye daha değinmek istiyorum. Son zamanlarda şimdi bu 6. dönem toplu sözleşme ile beraber Ocak ayı itibariyle kamu çalışanlarına toplu sözleşmeden kaynaklı %8 bir artış olacak maaşlarında. Buna istinaden artı bir de refah payı düşünülüyor şu anda hükümet tarafından ve de enflasyon farkı. Ama bildiğiniz gibi özellikle Türk İş mesela Ekim ayında bir veri yayınladı. Yoksulluk sınırı şu anda 24.185 lira.
Açlık sınırı ise yine 7000 küsürlerde. Şu anda memurumuz maalesef açlık sınırı seviyesinde yaşıyor, yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bizim temennimiz yine şu yönde, yapılan iyileştirmelerle birlikte artık en düşük memur maaşlarının yoksulluk sınırının altında kalmayacak şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Ve bu toplu sözleşmelere de tüm sendikaların temsilcileri tarafından oluşturulacak bir platform kurularak diğer sendikalar, yetkili sendikanın dışındaki diğer sendikalar davet edilerek ortak bir katılım sağlayarak hak ve kazanımların daha kolay elde edilebileceği yolunda bir görüşümüz var. Son olarak da şuna değinmek istiyorum ben. İşkur'da da 2018 yılından bu yana iş meslek danışmanlarının herhangi bir şekilde ataması, alımı olmadı. İşkur'da da şu anda personel yetersizlikten kaynaklı bazı sıkıntılar yaşanıyor. Onların da giderilmesi için biz gerekli çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bundan sonrasında da takipçisi olacağız. Ve en son olarak da şuna değineyim. Ben mesela şu Sosyal Güvenlik Kurumu'na 2014 yılında atandım. Ben bir şehit çocuğuyum. Şerefli bir Türk subayının şehit çocuğuyum. Bundan da gurur duyuyorum her zaman. Şehit yakınlarımızın da 3713 sayılı kanuna göre atamaları yapılıyor. Bu atamalar sonrasında bazı menfi, münferit sıkıntılar yaşadılar. Gerek atama şekilleriyle ilgili, gerekse verildikleri görevlendirmelerle alakalı. Kimileri yardımcı sınıfında atanıyor, kimileri başka görevlere atanıyor. Tabii bunlar artık çok aza indirildi. Çoğu sorunlar çözüldü ama gene de bazı kurumlarda yaptığımız saha çalışmalarında karşımıza çıkıyor. Bu açıdan da şehit yakınları olarak da kurumlara atanan kamu personelinin atanmasında ve görevlendirilmesinde de hassas davranılması gerektiği konusunda buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yani tabii bakanlıklar bunlarla ilgili çalışmalar yapıyor ama dediğim gibi münferit sorunlar çıkabiliyor bununla ilişkin. Ve konuşmanın başında da bahsettiğiniz gibi bazı sendikaların siyasallaşmasından kaynaklı bazı kurumlardaki yetkili sendikaların görevde yükselme sınavları öncesinde üyelerine de üye olmayan kamu personeline bazı vaatlerde bulunuyorlar. Bizler bu vaatleri gerçekten uygunsuz buluyoruz ve biz tüm kurumlara şu çağrıda bulunmak istiyoruz. Görevde yükselme sınavlarının sonucunda yapılacak mülakatların sesli ve görüntülü bir şekilde kayda alınmasını talep ediyoruz. Ki bundan sonra doğacak herhangi bir hak kaybında kamu personeli herhangi bir şekilde yargıya başvurduğu zaman haksızlığa uğramasın.
Haksızlığa uğramasın. Evet. Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun zaman ayırdığınız için.
Sevgili Sivil Gündem izleyicileri, bugün gerçekten sıra dışı bir konuk ağırladık. Bursa'da gerçekten sendikanın ismi de son derece etkili bana göre, Tarafsız Etik Kamu Görevliler Sendikası.
Dolayısıyla çalışmaları hakikaten kamuda görev yapan bütün personelin özlük haklarından tutun da gerçekten bütün sosyal hakları ve elde edilmesi gereken bütün son günlerdeki biliyorsunuz 4B kadroya geçişler, 3600 EYT, bütün bu konularla alakalı sendikanın gerçekten cansiparane takibi ve hizmet anlamında çalışmaları var. Biz sevgili Genel Başkan Vekili Sayın Ahmet Süleyman Güler'den dinledik sendikayı ve bundan sonra biz de basın olarak Bursa Uludağ TV olarak takip edeceğiz kendilerini. İnşallah bir başka programlarda, bir başka faaliyet ve çalışmalarını dinlemek dileğiyle şimdilik buradaki programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun zaman ayırdığınız için.
Herkese hayırlı günler diliyoruz.